Oh oh oh, revane de ne güzel kabarmış yalnız, baksana gelirken.
Buyurun.
Gelirken kabardı gider.
Gelirken <laughs> kabardı, giderken kabardı.
Şuradan bakar mısınız maşallah.
Güzel
Evet, güzel
Bir
kabarmış.
görünüyor.
maşallah deyin, vermeyin nazarınızı.
Belki iki tane kabartma tozu koymuştur.
Hiç iyi düşünme. Hiç yumurtayla şekeri iyi çırpmıştır. Ne bileyim becermiştir. Yalnız herkesin revanesi cidden güzel olmuyor, tutmuyor da.
Evet.
Evet, ince oluyor.
Bu kadar da kabarıyor mu kız revani maşallah.
Ben vallahi ilk defa gördüm bu kadar.
Pandispanya gibi revani olmuş.
Evet, biraz fazla kabarmış Kadir Bey.
Evet.
Ha, belki iki, iki tane koymuş olabilir, bilemedim.
Soracağız onu.
Olabilir yani.
Yani bir kabartma tozuyla bu kadar kabarması mümkün değil.
Kaç tane kabartma tozu koydunuz? Bir tane mi?
Meral abla, revaneyi bu kadar kabartmayı nereden öğrendin?
Kaç tane?
<laughs> Nasıl
<laughs> Benim keklerim de güzel kabarır her zaman. Bu konuda tecrübe.
Nasıl kabarttın sen bunu?
Aslında ekstrem bir şey yapmadık yani.
Kabartma tozu bir mi iki mi?
Bir tane mi kullandınız kabartma tozunu?
Yok, iki tane.
O yüzden bu kadar kabarmış Meral Hanım.
Kız niye hemen söylüyorsun?
Ama ama hayır, her hayır her zaman ama.
Öldürecek bu kadının doğallığı beni. De ki bak öyle denir mi?
Tarif nasıl söyle?
Arkadaşlar benim kabartma tozuna ihtiyacım yok. Meral dediniz mi hep aklınıza kabaran kekler gelmeli. <laughs> Hiç reklamı bilmiyorsun, hiç öldürdüm gene.
Sıfır. <laughs> Sıfır reklamda sıfır.
Peki afiyet olsun herkese, buyurun.
Evet, teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar revaniyi beğenmeyen var mı?
Beğenmeyenin damak zevkinden şüphe edilmeli bence.
Bak Didem bile onu söyledi.
Bir tane kabartma tozu konulsa da olurmuş.
Evet.
Çok güzel olmuş.
Evet, gerçekten şerbeti, kıvamı, her şey çok güzel
Elinize sağlık.
Hayır, bunun neden iki tane biliyor musunuz?
olmuş.
Normalde portakallıya tek, her zaman yaptığım gibi tek kabar. Mavi haşhaşı olduğu için hani kabarmasını önlüyor. O yüzden iki, özellikle iki kabart.
Ha, çökmesin diye.
Ben de ilk yaptığımda ay dedim bu tarifi yanlış. Hem de ünlü bir siteden yapmıştım. Ay dedim bu yanlışlık var. Ya da ben önce kendimden şüphe ettim. Sonra tekrar baktım, yok iki tane. Sonra okuduğumda da notlarda, dipnotlarda haşhaştan dolayı kabarmasını engellediği için iki kabartma toz.
Püf noktalarında evet yazar.
Peki herkes beğendiğine göre o zaman biz tatlılarımızı yiyelim ve ardından hemen puanlamaya geçelim.
Evet, evet o yüzden.
Evet, tatlımızı yedik, ağzımız tatlandı. Hazırsanız bugünün menüsüne, Meral Hanım'ın hamaratlığına puanlarınızı verin, buyurun.
Evet, herkes puanlarını verdiğine göre Yonca Hanım buyurun çevirin puanınızı. Kaç puan verdiniz?
Benim Meral Hanım'a puanım üç.
üç puan geldi.
Ellerinize sağlık.
Ne, neden üç?
Ee, şöyle çorbanızı beğendim. Zaten yorumlarımda da söyledim.
Evet.
Çorbanızı beğendim, tatlınızı beğendim. Bir de el emeğinize verdim. Etinizi zaten söyledim hani kokuyor diye, ağır bir koku var. Ee, belki o koku olmasaydı biraz daha yüksek puan verebilirdim.
Peki Yonca'dan üç puan geldi.
Teşekkür ederim.
Rukiye Hanım buyurun siz çevirin.
Benim Meral Hanım'a puanım dört.
dört puan geldi.
İadeyi ziyaret.
Aa, teşekkürler.
Makarnası dışında her şeyi beğendim.
İadeyi ziyaret.
Tatları güzeldi. Yok, kesinlikle öyle değil.
Teşekkür ederim.
Peki Aleyna sen çevir bakalım. Olumlu yorum yaptın, herkesin dikkatini çektin. Yarın oynuyorsun dediler. Bakalım görelim, buyur.
Benim Meral Hanım'a puanım üç.
üç puan geldi Aleyna'dan. Evet, Aleyna üç puan verdi. Ne diyorsun?
Ne, neden üç? Evet.
Diğerleri kızdı Aleyna'ya, iyi yorum yapıyorsun, olumlu yapıyorsun.
Nelere üç verdiniz? Evet.
Allah aynı puanı verdi sizinle.
Demek ki günümü oynamıyormuşum. Ama tabii ki bunun için hayır.
Ya da ondan mı korktun yoksa?
Bunun için kesinlikle üç vermedim. Ben e, ara sıcağını beğendim. Bir de tatlısını beğendim.
Ya çok merak ediyorum. Neler yapacaklar günlerinde Kadir Beyciğim.
Hadi bakalım. Evet Didem Hanım son puanı veriyorsunuz.
<laughs>
Meral ablacığım bakalım toplamda kaç puana ulaştın? üç puan geldi Didem'den de.
Evet.
Toplamda on üç puana ulaştın ablacığım. Eline koluna sağlık.
Emeğinize sağlık.
Çok...
Teşekkür ediyorum.
Güler yüzünüz
Emeğine sağlık.
Sağlık.
gerçekten,
Aynen.
Gerçekten.
naifliğiniz yani yemekler ol, yani olmasa bile.
Üçün altını nasıl doldururum? Hadi naifsin, güler yüzlüsün.
Yok gerçekten. Ama ilk günden beri söylemedim mi? Çok naif bir
Evet, evet.
Yok ilk günden beri hep gününü oynuyor dediniz kadına.
bayan.
Hiç öyle bir şey
Evet, evet.
Ben demedim.
demediniz.
Şimdi
Ben
Benden duydunuz mu?
bugün Aleyna'ya, top Aleyna'da bugün.
açıkça söyleyeyim.
<laughs>
Sadece ben söylemedim onu.
Peki Meral
Evet, sen söyledin.
Ben de
Doğru.
ablacığım her şey için çok çok teşekkürler.
söylememiştim ama.
Ben de söyleyeyim, inanılmaz bir ev sahibiydin.
Afiyet olsun.
Zaten naifliğin, duruşun, konuşman çok e, böyle mülayim derler ya, çok mülayim birisin ama arada yeri geldiğinde o sesini çıkar.
Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Noktayı, son noktayı vur arada.
Bir yap bir yapabilsem, <laughs> bir yapabilsem.
<laughs> İnşallah eline koluna sağlık, toplamda on üç puana ulaştın.
Çok şükür.
<laughs> Pozitifliğin bize de geçiyor. Yarın Aleyna'nın evindeyiz. Hadi bakalım Aleyna, yorumları yaptın yaptın yaptın.
Evet, çok merak ediyoruz.
Yarın bu masaya güzel bir yemek çıkaramazsan vay haline.
Çıkaracağım.
Peki Aleyna kendine güveniyor, biz de ona güveniyoruz. Ve yarın En Hamarat Benim olarak Aleyna'nın evindeyiz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Şimdi Meral ablamın hamaratlığını ve temizliğine puan vermek üzere gidiyorum. Görüşmek dileğiyle. Haydi bakalım yarın görüşürüz. Evet, Meral ablamın eline koluna sağlık. Öncelikle hanımefendiyle, pozitifliğiyle inanılmaz bir ev sahibiydi. Temizlik konusuna geldiğimizde ise bu evin hakkından o kadar güzel gelmiş ki böyle kalabalık bir evde hiçbir detayı atlamamış. Ellerine sağlık diyorum. Yemek konusunda çorbası güzeldi, tatlısı efsaneydi. Ama maalesef ki keşke ana yemekte fırın makarnayla o eti seçmeseydi. Hele ki etin kokusu beni öldürdü. Ablacığım eline koluna sağlık diyorum ve şimdi hem yemeğine hem de temizliğine puanımı veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.